Sosyal medya ne kadar güvenli? Mobil uygulamaları bizden başka kimler kullanıyor? Biz insanlara ne zamandır bu kadar güvenir olduk? Dışarıda bizleri bekleyen aç kurtlar olduğunu ne çabuk unuttuk. Sevgili veya arkadaş bulmak, yeni insanlarla tanışmak kulağa güzel geliyor. Ancak herkes bizler gibi masumca düşünmüyor. Bazen bu tarz eylemlerin sonuçları tüyler ürpertici olabiliyor. Maalesef ona da öyle oldu. Bu kez kadrajımızda Tinder uygulamasında tanıştığı korkunç insanların ağına düşen genç bir kadın var. Tatlı ve masum Sydney Loofe. Onun başına gelenler, öncesinde ve sonrasında yaşananlar tek kelimeyle kan dondurucu. Bugün Sydney'nin hikayesini onu çocuğunuzun ya da kardeşinizin yerine koyarak dinleyin. İyi seyirler. Sydney Irene Loofe yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz doksan üç günü Broken Bow, Nebraska'da dünyaya geldi. Annesi Susie ve babası George'la birlikte çocukluğu boyunca Nebraska'nın farklı kasabalarında yaşadı. Hareketli bir çocuktu. Spor yapmayı seviyordu. Okulda basketbol ve golf oynadı. Aynı zamanda balık tutmakta oldukça yetenekliydi. Ancak lisedeyken kendisine skolyoz yani omurga eğriliği teşhisi kondu. Bu spor yapmasını engelleyecek önemli bir fiziksel problemdi. Sydney o sebeple birçok sportif aktiviteye nokta koymak durumunda kaldı. iki bin on bir yılında liseden mezun olan Sydney bazı işlerde çalışmaya başladı. Ağırlıklı olarak mağazalar ve marketlerde görev alıyordu. Bu hayalindeki kariyer değildi. Onun aklında hep spor yapmak vardı. Hastalığının onu bu aktivitelerden koparmış olması kızı depresyona ve anksiyeteye sürüklüyordu. Annesi Suzy de bu durumun farkındaydı. iki bin on yedi yılına gelindiğinde Sydney'nin mental durumu iyice kötüye gitmeye başlamıştı. Genellikle yalnız kalıyor, yanına çok fazla kişiyi yaklaştırmıyordu. Ancak duygusal açıdan tek başına kalmaktan da hoşlanmıyordu. Sydney kadınlara ilgi duyduğunu fark etmişti. Yeni kişilerle tanışmanın ve romantik bir ilişkiye yelken açmanın iyi olacağını düşünüyordu. Bunun için adım atmaya karar verdi.
Tinder günümüzde sıkça kullanılan bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Bu uygulama insanların mobil cihazlar üzerinden birbirleriyle eşleşmelerini ve tanışmalarını sağlar. Kısacası kullanıcıların sevgili veya cinsel partner bulmasına aracılık yapar. Sydney Loofe da yeni insanlarla tanışmak için Tinder kullanmaya karar vermişti. Burada Audrey isminde bir kadınla eşleşip mesajlaşmaya başladı. İlişkilerini ilerleten ikili sonunda randevulaştılar ve on dört Kasım iki bin on yedide buluşmaya karar verdiler. Buluşma Audrey'nin Wilbur, Nebraska'daki bodrum katı dairesinde gerçekleşti. Buluşma güzel geçmişti. O sebeple çift ertesi akşam yeniden görüşmek için randevulaştılar. on beş Kasım günü Sydney mesai bitimi sonrası çalıştığı marketi terk ederken güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Kız hazırlanmak için eve gitti. Daha sonra Snapchat'ten randevuma hazırım mesajıyla bir fotoğraf paylaştı. Kısa süre sonra Audrey, Sydney aracıyla evinden aldı ve çift gecenin karanlığına doğru ilerlediler. Sydney Loofe ertesi gün işe gelmedi. Bunun üzerine arkadaşları cep telefonunu aradılar ancak cevap alamadılar. Kızın ebeveynlerine haber verildi. Ancak onlar da önceki geceden beri kızlarını görmemişti. Sydney'nin aracı evinin önündeydi. Aile kızlarına ulaşamayınca on altı Kasım akşamı polise kayıp başvurusunda bulundu. Polis Sydney'nin evinde yaptığı araştırmada çantasını ve gözlüklerini buldu. Ayrıca kız kedisini de beslememişti. Bu planlanmamış bir ortadan yok olmaya benziyordu. Sydney Loofe birkaç arkadaşına Tinder'dan biriyle tanışıp randevulaştığını söylemiş, hatta bu kişinin Tinder fotoğrafını göstermişti. Bu arkadaşlardan biri Brooklyn McChrystal'dı. Brooklyn sahte bir Tinder hesabı açarak Sydney'nin randevulaştığı kişiyi aramaya başladı ve sonunda Audrey'i buldu. İkili eşleşince mesajlaşmaya başladılar. Brooklyn en sonunda Audrey'nin cep telefonunu aldı ve yetkililere iletti. Yetkililer numarayı araştırınca yeni bir bilgiyle karşılaştı. Audrey sadece bir takma isimdi. Sydney ile buluşan kadının gerçek adı Bailey Boswell'di. Polisler Bailey'nin Wilbur'da bodrum katı dairesi kiraladığı bilgisini öğrendiler. Sydney Loofe'un cep telefonu hareketleri incelendiğinde son sinyalin bu daireye yakın bir yerden geldiği tespit edildi. Yetkililer bu bilgiler üzerine daireye geldi. Kapıyı çaldılar ancak açan olmadı. Daireyi kiraya veren ev sahibi üst katta oturuyordu. Onunla görüştüklerinde ilginç bilgiler edindiler. Ev sahibinin söylediğine göre Bailey Bosswell evi Aubrey Trail adlı bir adamla birlikte kiralamıştı. Evde ikisi birlikte kalıyordu.
Polis biraz araştırma yapınca Bailey Bosswell ve Aubrey Trail'e ait cep telefonu sinyallerinin Sydney kaybolduğu gün kızın evinin yakınlarından geldiğini tespit etti. Ev sahibi ayrıca ikilinin dairesinden günlerdir çok yoğun bir çamaşır suyu kokusu geldiğini söyledi. Koku o kadar rahatsız ediciydi ki ev sakinlerinden birkaçı kusmuş, hatta vücutlarında ufak korozif cilt yanıkları oluşmuştu. Aynı zamanda Bailey ve Aubrey Kasım ayı ortasında klimayı çalıştırıyorlardı. Tüm bunlar oldukça tuhaf duruyordu. Ev sahibinden dairenin anahtarlarını alan yetkililer eve girdiler ve yoğun çamaşır suyu kokusuyla karşılaştılar. Arka arkaya iki gün eve gelip araştırma yapan ekipler hiçbir şey bulamadı. Her şey gayet sıradan ve normal görünüyordu. Ortada olmayan Bailey Bosswell ve Aubrey Trail, Sydney Loofe'un kaybolma vakasında şüpheli ilan edildi. Iowa doğumlu Bailey Boswell'in babası o daha bebekken cinayete kurban gitmişti. Buna rağmen kız iyi bir çocukluk geçirmişti. Okuldayken basketbol ve atletizmde başarılıydı. Hatta üniversitede basketbol oynaması için burs bile teklif edilmişti. Ancak Bailey için hayat bu noktadan sonra karanlık bir yola saptı. Kız kötü insanlarla takılmaya başlamıştı. Aynı zamanda uyuşturucu bağımlısı olmuştu. Sonrasında internette seks için ilan veren zengin adamlarla tanışmaya başladı. Bu ilanlardan birinde Aubrey Trail'la karşılaştı. İkili kısa sürede yakınlaştılar ve beraber yaşamaya başlayan bir çift oldular. Aubrey Trail zor bir çocukluk geçirmiş bir adamdı. Daha iki yaşında ailesinin cinsel tacizine uğrayınca büyük babası tarafından bakılmaya başlandı. Bir süre sonra yeniden eve dönse de bu defa üvey babasının tacizlerine maruz kaldı. Genç yaşta silahlı bir soygundan hapse girmeden önce sürekli koruyucu ailelerde kalarak çocukluğunu geçirdi. iki bin on yedi yılına gelindiğinde dolandırıcılık, soygun ve insan kaçakçılığıyla dolu bir kariyeri olmuştu. Bailey ve Aubrey çeşitli eyaletlerde farklı suçlardan para cezası almışlardı. Ancak bunları ödememek için sürekli kaçış halindeydiler. Sydney Loofe kaybolduğu sırada yine sırra kadem basmışlardı. Sydney Loofe'un ortadan kayboluşu yazılı ve görsel basında geniş yer buldu. Yetkililer onu bulmak için tüm imkanları seferber ettiler. Kızın arkadaşları da yoğun bir mesai harcıyordu. Çevredeki her yere kayıp afişleri astılar. Sosyal medyada Sydney'nin dövmelerini bile paylaştılar. Bailey Bosswell ve Aubrey Trail medyada sürekli baş şüpheliler olarak tanıtılıyordu. Haber bültenleri ve reality şovlar bu iki firariyi konuşuyordu. Tam da o zamanlarda çok ilginç bir gelişme oldu. Bailey Bosswell ve Aubrey Trail Facebook hesapları üzerinden bazı videolar paylaştılar. Bunlardan ilki yirmi dokuz Kasım'da, yani Sydney kaybolduktan tam iki hafta sonraydı. Videoda Aubrey ve Bailey birlikteydi. Aubrey, Sydney Loofe'un kaybolma olayında suçsuz olduklarından ancak medyanın iftiralarla kendilerini çarmıha gerdiğinden bahsediyordu.
Polisin evlerini talan ettiğini, kendilerini haksız yere kovaladıklarını ve bu sebeple eve geri dönemediklerini anlatıyordu. Ayrıca Sydney'nin kaybolmuş olmasına çok üzüldüklerini ve kızın bir an önce ortaya çıkmasını dilediklerini söyleyerek Sydney'nin ailesini teselli ediyordu. Bailey ise Sydney'nin kaybolduğu gün beraber olduklarını kabul ediyor, ancak onu bir arkadaşının evine bıraktıktan sonra kızı bir daha görmediğini belirtiyordu. otuz Kasım'da yayınlanan diğer videoda sadece Aubrey vardı. Sosyal medyada kendisi ve Bailey'den katil diye bahsedilmesini içerlemişti. Kendisinin soyguncu ve dolandırıcı biri olduğunu ancak asla katil olmadığını söylüyordu. Özellikle bir kadına kesinlikle zarar vermeyeceğinin üzerinde duruyordu. Kimseden kaçmıyorlardı ve saklanmıyorlardı. Suçsuzuz ve buradayız diyordu.
This is Aubrey Trail, and this is Bailey Boswell. I guess y'all also know her as Audrey. But we've spent the last few days watching ourselves being slammed and crucified in the newspapers and the news and everything else, so we thought it was time we had our say. The Lincoln Police Department apparently wants everyone to believe that we're hiding, that we haven't talked to them, that we're avoiding them. Actually, we've spoken to the Lincoln Police Department a couple of times. Uh, we also, through my attorney, Doug Mertz in Falls City, Nebraska, please verify, we both wrote long statements and sent to the Lincoln Police Department telling them everything we know. They're telling you that they have all these leads, that Sydney was last seen in um, Wilbur and such. What they're not telling you is that we are the two people who gave them all these leads. Naturally, I can't go home now because my house has been swarmed, searched. I pray for Sydney. I hope she's found soon. Um, I wish the family the best. Uh, I'm sorry that she wasn't with you on Thanksgiving. And that's pretty much all I can say for now.
I met her on a Tuesday. We drove around Lincoln, smoked weed, had a great time. We hit it off. I dropped her off at home, picked her up the next night at her house. We drove around, <laughs> smoked weed again, made our way to my house where we smoked wax and shatter, and I gave her a quarter ounce of some really <laughs> good weed. Uh, I went to take her home, and she asked me to drop her off at a friend's house, so I did so. I gave her my number. We were planning to go to the casino that weekend. Um, I mean, I haven't heard from her since. I just,
Hi, folks. Aubrey Trail here. Uh, a few little things I want to talk about. I've been watching all day. I just watched the news. That's why I'm making this. We have apparently murdered this lady. We have apparently put her into human trafficking and sold her. And not only did we do that, we used the money. We went to the casino that weekend and used the money that we sold her for. Bailey didn't drop her at a friend's house. She dropped her off at her drug dealer's house, Bailey's, according to the comments you guys are making. Because uh, I've never made an excuse for anything I've done in my life. I do what I do. Be it, if I'm a thief, I'm a thief. But I'd be goddamned, I've never killed anyone in my life. I've never hurt a female in my life. So take that for whatever the hell it's worth. Did you check my criminal history? Forgery, bad checks, theft. That's it. I mean, not saying I'm a nice guy. I'm a crook. I'm a thief. Have been all my life. Okay? But I'm not what you're trying to make me out to be. That we murdered this girl. You blatantly said that we've sold her into some kind of trafficking. This is just, it's ridiculous. It's ludicrous.
otuz Kasım'da, yani ikinci videonun yayınlandığı gün yetkililer Bailey Bosswell ve Aubrey Trail'ı Branson, Missouri'deki bir motelde yakaladılar ve Nebraska'ya geri getirdiler. Sydney Loofe'un kaybolmasıyla alakalı somut bir bağlantıları olmadığından dolandırıcılıktan tutuklandılar. Yetkililer ikilinin aracını incelediklerinde çiftin Meksika'ya kaçmaya çalıştığı teorisini ürettiler. dört Aralık'ta ise o kötü haber geldi. Sydney Loofe'un parçalanmış cesedi bir çöp torbasının içerisinde bir hendeğe atılmış halde bulundu. Kızın cesedi on dört parçaya ayrılmıştı. Hendeği çevreleyen bölgenin on altı farklı noktasında yapılan incelemede bu parçalardan on üçü bulunmuş, bir tanesi ele geçirilememişti. Eksik parça sol kolun üst bölümüne aitti. Kızın ayrıca böbrek ve kalbi başta olmak üzere çoğu iç organı ve dili bulunamadı. Ceset keskin uçlu testereler yardımıyla parçalanmıştı. Sydney'nin kredi kartı, ehliyeti, araç anahtarı ve telefon kılıfı yakınlardaki bir otoyol kenarında bulundu. Cesedin ele geçirildiği yer Bailey ve Aubrey'nin kiralık dairelerinden bir saat sürüş mesafesindeydi. Ayrıca ikilinin cep telefonu sinyalleri araziye yakın yerlerde tespit edilmişti. Olayı araştıran dedektifler Bailey Bosswell ve Aubrey Trail'ın son hareketlerini incelemeye aldı. Bu inceleme sonucu on dört ve on beş Kasım'a ait bazı güvenlik kamera görüntüleri bulundu. Bu görüntüler Sydney Loofe'un kaybolmadan önceki saatlerine aitti. Birkaç farklı markete ait kayıtlarda Bailey Bosswell ve Aubrey Trail'ın alışveriş yaptığı görülüyordu. Çift demir testeresi, falçata, çamaşır suları ve çöp torbaları satın almıştı. İkili bu alışverişlerinden birini özellikle Sydney'nin çalıştığı markette yapmıştı. Hatta kayıtlarda Aubrey marketin içinde Sydney'nin yanından geçerken görülüyordu. Sydney'nin o sırada Aubrey'nin kim olduğuna dair hiçbir fikri yoktu.
Bailey ve Aubrey'nin marketlerden satın aldığı materyaller çifti iyice cinayet şüphelisi haline getirmişti. Sydney'nin cesedinin bulunmasından yaklaşık iki ay sonra Aubrey Trail, Sydney Loofe'u öldürdüğünü itiraf etti ancak bunun tamamen kaza olduğunu söyledi. Bu itirafta Bailey'nin suça karışma durumu yoktu. Aubrey ikinci itirafında ifadesini değiştirdi. Kendisi, Sydney ve Bailey üçlü bir cinsel ilişkiye girmiş, bu ilişki çok şiddetli olmuş ve Aubrey kendini kaybetmişken yanlışlıkla kızı boğmuştu. Sonraki itirafındaysa üçlü seks olmadığını söyleyip önceki ifadesini geri çekti. Bu itirafına göre ise kendisi para karşılığı özel müşterilere cinsel içerikli filmler çekiyordu. Onların ödediği parayla Sydney'i kiralamış ve çekimler sırasında kazara kızı boğmuştu. Tüm itirafların sonu ise ortaktı. Sydney kazara ölünce paniklemiş ve kızın cesedini parçalara bölüp ondan kurtulmuştu.
In the process, Sydney Loofe died. There was lots of violent sex involved. There was strangulation involved. It was not supposed to go as far as it did, but it did.
Well, that's what I'm done. I killed Sydney Loofe. I mean, what more do you want?
But you don't know what talking about.
Kill her?
You don't remember why you bought things. You don't remember why you were going places.
She was laid as she was because we believe in that position and because of what's missing from her, that she will come back.
on bir Haziran iki bin on sekizde Aubrey Trail ve Bailey Boswell'in mahkemesi başladı. Çift birinci derece cinayet, komplo kurmak ve ceset kalıntılarını uygunsuzca yok etmek suçlarından yargılanıyorlardı. Savunma tarafı olayın kaza olduğunu ve kasıtlı bir cinayet yaşanmadığını belirttiler. Onlara göre ölüm tamamen kazaydı. Ancak cinayet öncesi marketlerden yapılan alışveriş bunun planlı bir adam öldürme olduğunu gösteriyordu. Çift bariz bir şekilde önceden hazırlık yapmıştı. Ayrıca dava sırasında çok önemli bir gelişme oldu. İsimleri yargıç tarafından gizli tutulan üç kadın mahkemede konuştu. Onların ifadeleri vakayı başka bir boyuta taşıdı. Kadınlardan biri iki bin on yedinin Temmuz ayında Bailey ile Tinder'da tanışmış ve çiftle beraber seyahat etmeye başlamıştı. Aubrey kıza elbiseler satın alıyor, kuaför masraflarını ödüyor ve haftalık iki yüz dolar veriyordu. Aubrey inanılmaz manipülatif biriydi. Özellikle kadınları çok kolay etkiliyor ve kontrolü altına alıyordu. Adam kendisinin bir tarikat lideri olduğunu iddia etmişti. Aubrey kendisini vampir bir cici baba olarak tanımlıyordu ve grubuna katılan kadınlar da onun cadılarıydı. Cadılar tamamen Aubrey'nin etkisi altındaydı. Onlara ne isterse yaptırabiliyordu. Tarikata katılan kadınlarla grup seks yapıyor ve onları soygun ve dolandırıcılık gibi işlerinde kullanıyordu. Cadılar her üç saatte bir nerede olduklarını mesajla bildirmek, başka erkeklerle konuşmamak ve Aubrey'e baba diye hitap etmek zorundaydı. Hatta tarikat içinde daha da yükselebilmek için birilerini öldürmeleri gerekiyordu.
Bailey ise baş cadıydı ve onun bu kurallara uymamak gibi bir yetkisi vardı. Aubrey ayrıca zihin okuma, uçma ve transa geçme gibi doğaüstü güçleri olduğunu iddia ediyordu. Eğer cadılar kurbanlar bulup onlara işkence ederse güçleri daha da kuvvetleniyordu. Yani Aubrey tam anlamıyla kaçık bir ruh hastasıydı. İfade veren kadınlar çiftin herhangi bir insanı öldürdüğüne şahit olmadıklarını da eklediler. Mahkeme karşılıklı iddia ve ifadelerle sürerken iki bin on dokuzun Haziran ayında kan donduran bir sahne yaşandı. Mahkeme salonundaki duruşma sırasında Aubrey aniden Bailey'nin suçsuz olduğunu ve mahkemeyi lanetlediğini haykırarak boğazına keskin bir nesne sapladı.
Please be seated.
Bailey is innocent and I curse you all.
Stop recording.
Aubrey Trail hızla hastaneye kaldırıldı ve tedavi altına alındı. Bu süre zarfında birkaç duruşmayı kaçırdı. Adam iyileştikten sonra yeniden gözaltına alındı ve duruşmalara döndü. on bir Temmuz iki bin on dokuzda jüri üç saatlik görüşmenin ardından kararını verdi. Aubrey Trail birinci derece cinayet, komplo kurmak ve ceset kalıntılarını uygunsuzca yok etmekten ölüm cezasına çarptırıldı. Bu ceza Haziran iki bin yirmi birde bir üst mahkemenin üç yargıcı tarafından da onandı. Bailey Boswell'in ise Ekim iki bin yirmide aynı suçlardan hüküm giymesine karar verildi ve Kasım iki bin yirmi birde ömür boyu hapis cezası aldı. Çift şu an farklı hapishanelerde ömürlerini çürütmekle meşgul. Ailesinin ve sevenlerinin göz bebeği Sydney Loofe maalesef iki cani psikopat ve ruh hastası tarafından vahşice katledildi. Yaşam hakkı elinden alındı. Suçlular ne ceza alırsa alsın hiçbir şey onu geri getirmeyecek. Bu vaka tanımadığımız insanlara veya yeni yeni yakınlaştığımız kişilere çok da güvenmememiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Sosyal medyadan veya mobil uygulamalardan olsun olmasın bu tarz ilişkiler her zaman azami derecede dikkatli olunmasını şart koşuyor. Herkesin bir maske takmış olabileceğini ve bu maskenin altında bir şeytanın gizlenebileceğini hiçbir zaman unutmamak gerek. Aksi halde karşılaşılan sonuçlar aynı bu vakada görüldüğü gibi ağır olabilir.